Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yağız'ın hapşuruğunu dinleyeceğim.
Sıçtım sıçtım açmış.
Evet, Dream League'e devam. Hiç yorum gelmemiş. Niye atmıyorsunuz yorum he?
Çünkü malız. Ama doğmuşum bak.
Facecam'le yapabilirim bir gün. Dediğim gibi iki video gelecek yani bugün de. Ulan nereye gittin? Mobizen başka yere gitti.
Anlamış gibi yapıyorum şarkıyı.
Şimdi yani devam ediyoruz Dream League'e. Hiç gelmemiş Crystal Ops oynayabilirim, söyleyeyim. Crystal Ops oynayabilirim. Haydi başlayalım. Biliyorsunuz Kodca, Kodcula şu yani altmış yedideki yeni forvetimiz. Biliyorsunuz. Bugün ne yapacağız derseniz bilmiyorum. Aa, bugün çok güzel bir video fikri aklıma geldi. Onu yapabiliriz.
Senin ben aa.
Videodayız diye Yağız küfür edemiyor.
Yo ederim. Ama inci var işte. Sekizinciyim. Yaparız yine ya.
Şu maç bitsin gideceğiz. Ee, söyleyeceğiz. Şu an videodayım, neler söylemek istersiniz diye Brawl Stars'a. Tamam mı? Bir tane de arkadaşım var. Ona da söyleyeceğim, diyeceğim videodasın, ne söylemek istersin. Bakalım onun tepkisi ne olacak.
Tuğçe bugün dışarıya gelmez ya.
He?
Tuğçe bugün dışarıya gelir mi acaba?
Ne bileyim.
Çağırırız.
Sürpriz konuk olur o. O da.
Acaba sürpriz konuk mu gelir?
Yeni sürpriz konuğumuz mu gelecek? Gelirse çok mutlu oluruz. Değil mi Yağız?
Ha, yo hiç mutlu olmayız. <laughs>
Evet, de, devam ediyoruz. Hop, vur bakayım. Ben böyle çok seviyorum. Kaleciye atıyorum. Kaleci vuruyor. Forvete gidiyor ya. Köşeye git. Köş Dön bakayım. Oy. Oha.
Doğuş dönerek ölüyorum.
Şımarma time. Kulak pu. Hadi be.
Allah.
Çok güzel yere attığın için sağ ol. Oha. Çalıma bak. Onu da ver artık yani. Hop şöyle.
Şarkı çok güzel aman tanrım.
Lan! Gol mü yiyeceğim? Gol mü yiyeceğim? Hayır yemeyeceğim ki, bana ne? Uy uy.
Yavuz'u beğenmeyen bana amına koyarım ben.
Ya ben C S'ye de Kristal'a da başlayacağım. Ben zaten Kristal'ı önceden oynuyordum. Oha.
Oğlum artı bire ihtiyacım var. Bir şeylere çarpmam lazım. Artı bir ver. Şu artı bir.
Öldükten sonra bir tane virüslüye çarpsana Yağız. Yağız da asfalt oynuyor arkadaşlar.
Asfaltın babasıyım ben.
Karısı pardon. Oha. Bir dakika, ne oldu orada?
Acil nasıl
Gol atamadı mı diye, diye yere düştü yoksa adamı vurdular. He, gol atamadı diye düşmüş, korktum.
Aman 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 aman.
Yağız çıldırıyor. Yağız yeter, çıldırma.
Ne ara beşinci oldum lan ben?
Arkadaşlar e, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Like atmayın.
Bak ya İnci ne diyorsun? Hemen geliyoruz. Geldik.
Şıkıdım gıdı şıkıdım gıdı şıkıdım gıdı şıkıdım.
Benim adım Kamuran. <laughs> İkinci adım Necmettin. <laughs> Üçüncü adım Şıkır.
Şıkıdım şıkıdım.
Ay. Ay.
Anladınız mı? Adamın nedenine bakın.
Küfür, küfür edecekti, anladınız mı dedi.
Şıkıdım gıdı diyor adam. Şimdi bir söyleyeceğim ama kardeşim var, bir de videodayım. Videoda olsam normalde de söylüyorum ama neyse.
Arkadaşlar e, pazar günümüzü çektik Yağız'la, onu izlemeyi unutmayın.
İzlemeyeni döverim. Beğenin de abone olun.
Yağız çıldırdı.
Anladınız mı?
Çıldırdı.
sekizden, sekizden direkt Allah aşkına o kadar araba var demiş.
Children. Saat on birde on birde çektik videoyu ya.
Yok oğlum. Senin eve gitme saati geldi. on bir kırk yedide video bitti.
Evet, on bir kırk yedide video bittiği için.
Wow, amına
Abi cim cim.
Monaco Prensesi Yağız.
Terbiyesiz, terbiyesizler küfür ediyorlar ya.
<laughs> Evet, Yağız'ın bir huyu bu.
Amına kodumun topları küfür ediyor ya.
Kendisi diyor, terbiyesiz diyor kendisi.
Yavşaklara bak. Orospu.
Yağız küfür etme.
Ben etmiyorum küfür. Ağzım ediyor. Ağzıma.
Ama sen ağzın küfür ediyor ama vücudun sensin.
Hadi be. Yok artık.
Yok artık yapabiliriz.
Ama
Ben hemen arkadaşlar ya olmadı ya. Atak iki dakikadır sürüyor.
Oğlum hadi hadi geçelim hadi iki yüz üç iki yüz dört hadi hadi.
Sıkılmayın diye kestim videoyu çünkü bayağı uzun sürdü.
Oğlum nasıl iki? Oğlum ben nasıl üçüncüyüm? Önünde ikinci var, ben de üçüncü oldum.
Yağız'dan matematik dersleri.
Önünde
Önünüzde ikinci varsa kaçıncı olursunuz?
elli beşinci.
Bu arada maç sıfır sıfırmış. Şimdi bir sıfır yapalım.
Yağız'la Almanca dersi.
Kaleci kıpırdayamadı. Gördünüz mü? Kaleci kıpırdayamadı bile. Bak bak bak. Bak.
Adama çarptım, adam patinaj çekti.
Kaleci kıpırdayamadı bile. Görüyorsunuz mu? Hop. Oldu yine. Şimdi videoda çık git.
Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Şu an.
Hop.
Sen anana tuvalet kağıdı girsin inşallah.
Evet, devam ediyoruz. Yaz diyordu, dans yarışmalarına katılmayı düşünüyorum.
Daha dans. üç like gelirse dans yarışmasına katılacağım.
<laughs> Balerin, balerin olacak Yaz.
Hayalim o, balerin olacağım baba ben.
Arkadaşlar durun, görüntü biç.
Ben büyüyünce balerin olmak istiyorum. Hayat. Benim hayatıma karışamaz o.
Bakın görüyor musunuz? Allah için şuna bir bakın. Gidiyor oyun oynuyor. Bak asla.
Ne oynayacağım başka mal?
Ne oynamayacak. Bak. Tipe bak ya.
Gelip geliyor bak bu Doğuş'un takipçileri için. Benim kanalım olmadığı için ve takipçi olmadığı için şey diyorum.
Şimdi şakamıza başlayalım. Aa, çıkmış ama ya.
Oh my god! Aman tanrım bebeğim.
Neyse hadi gel. Gel bakalım Kerem.
Allah bana yetişirsiniz.
Bakalım tek olacak.
Twerk atan maymunlar.
Çok saçma bir şey.
Geçmem lazım, arkamda korona var. Ko- Koronavirüs olmak istemiyorum.
Kerem şu an videodayım. Ne söylemek istersin yazdım.
Öl geber pis.
<sighs> Bakalım ne olacak tepkisi.
Arkamdan da ordu geliyor, Doğuş yardım et.
Oğlum zaten bırak da enfeksiyon kap.
Hayır oğlum, ben onları enfeksiyon kapmadan geçeceğim.
Evet yazalım. Kanalımızın adını da verelim.
Dümdüz gideceğim bak, yanıltacağım, dümdüz değil sağa döneceğim hep.
Bakalım Kerem'in cevabı ne olacak.
Bunda iki saat beklemiştim.
Birazdan yükleyeceğim videoyu.
Umarım diyorum, açılmıyor.
Şurası finish. Finish'e bak, aynı hızımla gideceğim. Ellerimi bırakıyorum.
dört, beş, altı,
İşte bak bir Doğuş bak bir üç.
iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Şuradan. <laughs>
Olmadı.
Evet bakalım ne söylemek istersin yazalım.
Beni bir göstersene.
Seni gösterdim zaten oynarken.
Ben çek, ben çekmiyorum söz.
Bakın arkadaşlar yemin etti.
Tipe, tipe bak. Tipe bak. Buradan arkadaşlara sesleniyorum. Size sesleniyor. Duyun.
Hayır duymayacaksın.
Ne lan bunu?
Like atmayın. Bu sahte video.
Sus.
<laughs>
Bu sate video, sate video.
<laughs>
Tavuk sate.
Doğru söylüyorum.
Davay davay ya.
Doğru söylüyorum. Ben neden çıkmıyorsun?
İnci sus. İnci sus.
Hayır susmayacağım.
O zaman konuşma.
Önce olmayan konuşuyorum.
Konuşma o zaman. Buradan arkadaşlar sesleniyorum. Karakter çıkarma taktikleri buldum. Bir sürü.
Doğuş, burada anneme babama selam söylüyorum.
Wow.
Hangi kanaldayız?
Oğlum zaten sizin evdeyiz.
Hangi kanaldayız abi?
<laughs> T R T iki.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar küfür etmeyin, küfür kötü bir şeydir.
Kanal
O zaman sen niye diyorsun?
kanalımızın adını verelim. Yüklediğimde söylerim diyeceğim.
O siktir. O da öyle bir fake attı ki bana. Hayatımda o kadar güzel fake yemedim ben. O nasıl fake'ti? Enfeksiyon kaptım işte.
Şimdi ben de ben ondan bir müsaade isteyeyim, gideyim.
Doğuş.
Şarkı bu.
Uç. Dönüyorum.
Şimdi
Kedi oyunları.
Oo.
işte
Kedi oyunları.
Doğuşum götü.
işte aha aba bizimki gelmiş.
Ana Necmettin abi mi geldi?
Allah. Videom bitti mi diye soracak şimdi bak.
Kim?
Hmm.
Pelin mi?
Ee,
Kim? İsim ver Doğuş kim?
Star Pelin'in kuzeni.
Plani? Plan.
Kanka mı?
Abi plan ne demek? Ben planı
Bra B S'ye başla. B S'ye başla hemen. Hemen başla. <laughs> Ne, niye hiçbir şey? Neden? Neden acaba?
Benim en sevdiğim kedi.
Ama seni izliyorlar.
Sormama.
İnşallah büyüyüp kocaman bir aile oluruz. Burada gencim. Burada ömrümü çürüteceğim. Oha!
Götünüz yiyorsa Aspulat'a gelin lan. Buradan Aspulat Legends oynayanlara sesleniyorum. Götleri, götleri yiyorsa Aspulat'a gelsinler. Brawl Stars'ta.
Benim var.
Tamam gel.
Tamam gelirim. Neyse hiçbir şey dedi.
Hayır oradakiler gelsin götleri yiyorsa.
O zaman ben kaçar.
Onları Yine aynı iki, ikili öne geçti ben.
Şimdi bakın bunlara istek attım. Kabul edecekler mi?
Bakın bana istek atın oyunda. Oyunda canım sıkılıyor, tek başıma botlarla oynuyorum ben.
Yağız I D'ni söyle.
bir iki üç dört.
<laughs> Mükemmel bir ay.
<laughs> Bilmiyorum I D'mi. Oyunda I D yok ki.
Olmuyor arkadaşlar. Şimdi neyse girelim mi? Yok.
Instagram'ıma girin bak. Instagram'da D M'den yürüyün bana.
Arkadaşlar
<laughs>
Yağız'ın Instagram'ının adı yaprak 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 ya yalan ya.
Yağız. Yağız tamam.
Diyor.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Oha Rosa öleceğim. Oh my god. Ölümü gözümün önünden ölüm geçti.
E biz